Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün yanımda kimse yok. Her gün oluyordu ama bugün kimse yok. Bugün Minecraft'tayız. Şimdi IP'sini göstereceğim size. Şöyle hemen. <clears throat> IP'si A263 52.elite.gg, port da aynı görüyorsunuz. Şimdi girelim. <coughs> Hastayım bu arada arkadaşlar, kış geldi zaten biliyorsunuz. O yüzden <coughs> baş kurucuyla Guest şifrelerinde işte çok garip. <coughs> Yani A kurucu. <coughs> Öf, çok hastayım ya. Konuşunca bile boğazım ağrıyor. Minecraft'tayım dediğim gibi, başka serverdayız 3 yani. Şöyle. Bence Doruk abi yani baş kurucu reset atsın şifresini. Yani daha mantıklı. Aha çalındı. Tamamdır. Geçmiş olsun. Tamamdır. Aha evet. Şimdi ban. Ban atacak kesin. Veya reset atacak şey Doruk abinin şeyine işte. Hesabına kesin. Aha ban. Ban yedi. Ya ban ya da oyundan çıktı. İsmini değiştirmeye. Oğlum mal, ayıptır söylemesi, mal gibi verdi ya. Mal gibi al senin olsun dedi ya resmen. <clears throat> Olayı anlatayım ben size. Şey oldu. <clears throat> Şifremizi de verelim birbirimize dediler sevgililer. Ama <clears throat> şifresini çalabilirdi. O yüzden reset atar inşallah şey doğru abi. Çünkü çok güzel. Beni YouTuber yaptı biraz, 7 abonem var diye. Hepinize teşekkür ederim. Sizin sayenizde YouTuber oldum. <clears throat> Server'a gelmeyi unutmayın. Meloncraft'a da gelin. Wooduscraft'ın videosunu atacağım. Onunla da gelin. Lütfen gelin yani. <clears throat> Siz gelince seviniyoruz. Yani farklı kişiler görünce.
Sen çok ne? Neyse, server'ı kısaca ben size tanıtayım. Slash spawn. Şöyle. <clears throat> Yöneticilere girelim. YouTuber'lar Küsay Gaming, Yürüyen MCPE, Hayalet YouTuber, Küsay Gaming, ortak server kurucu Yiğit, baş admin Onurcan, rehber Erol, alım bitti, alım bitti. Ortak server kurucu Umut EO, kurucu Yasin Gamer, online zaten o da. Onu da tanıtacağım yakın zamanda. Kurucu gereksiz Doruk, yardımcı kuru Çağnak Boy. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim, annem makineyi çalıştırdı. Neymiş? Kurallar. Ok istemek banip, kalp istemek banip, onları dinlemem banip. Game mode istemek banip, ban, yalan söylemek banip. Öyle. Şöyle. Neymiş? Süper VIP 10 dolar. Mimer VIP 11 dolar. Liradır belki, tam bilmiyorum. Şimdi var. Lapis, Arena, admin evi, orman, Fox parkur, neymiş? Kurallar, taş odun, lapis. İki tane lapis var bu arada. Seyir tepesi. Biz lapisten başlayalım. Şöyle. Lapisi ben doldurdum az önce. Boş yaptım. Bir tane video çekerken. Şöyle. Ama lapis doldurucu hiçbir şey almıyordu. Ben de dedim lapisi doldurayım dedim. Şöyle madenler var gizli. Şuralarda falan şey var. Yok, burada değil. Şuralarda falan böyle çukurlar var. Çukurlarda şey var işte. Siz söyleyin. He, madenler var. Demir, altın falan. Buradaki odunları da ben doldurdum. Taşları da ben doldurdum. Sonra söyleyeyim. Slash spawn. Şöyle. <clears throat> Tamamdır. Şöyle var. Kurucu prenses. Baş map. Kurallar. Taş odun. Taş odunu gördünüz zaten. Arena.
Böyle. Arena böyle arkaları katman kayalı tabii ki de. Şöyle buraya blok koyuluyor mu bakayım? İyi koyuluyormuş. Kaçarsınız sonra. Kırma. Slash store diyelim. Şöyle warp'lara devam. Arena, orman.
Orman.
Şöyle şunu kırayım da fazlalık. Şöyle göstereyim size. <clears throat> Böyle. F claim yok arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi böyle. Şurada <clears throat> bu neymiş? Şurada pasta koymuşlar. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için pasta can doldurur, yemek doldurmaz. Şöyle. Slash <clears throat> spawn. Böyle. Sonra Fox Parkur. Şöyle şuradan gidiyorsunuz. Şöyle işte. Şuradan çıkıyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Şu <clears throat> neymiş? Burada bir şey yazıyor. You can skip. İleri git, ileri git diyor bir şey diyor işte. İngilizcem pek iyi değildir arkadaşlar. Neymiş? Helal olsun sana. Git ödülünü al kurucudan. Ne ödülüyse. Neyse. Slash spawn. <coughs> Çok hastayım ya. Bu arada ben YouTuber'ım. Niye profesör? Şunu yanlışlıkla söyledim. Bu arada burayı arkadaşım kırmıştı, düzeltmişler sonrasında. Neyse arkadaşlar. Yok pardon, tamamdır. Evet. Böyle birkaç serverda kaldım. Buralarda arkadaşlar. Bu arada yerini şey yapıyordum, kurallaştım. Böyleydi arkadaşlar admin evi aslında. Admin evi burası. Warp admin evi, spawn, baş admin evi, mesajsız girmeyin, baş admin evi, mesajsız girmeyin. Abi girmeyin, ban yerim şimdi. Neyse arkadaşlar böyleydi. Görüşürüz.